Atatürk'ün din anlayışını ve Allah ile samimiyetini anlamak için benim büyüğüm Hacı Ahmet Kayhan'ın dedenin sözünü söyleyeceğim. Kim itiraz ediyorsa etsin, sadece bana değil, ondan ders alan birçok insana da söyledi. ATATÜRK bir evliyadır. Bana söyledi. Ama evliyalığın ne olduğunu iyi anla, Atatürk'ü de yeniden oku. Söz bu. Atatürk'ün sözlerinin birçoğu Kur'an'dan ve hadisten alınmadır dedi. Bu konuda bir kitapçıkta çıkardı. Hacı Ahmet Kayhan Dede. Evet.
Ben şeye katılırım.
Efendim siz ATATÜRK, siz evliya deyince eğer yani sizin anladığınız o uydurulmuş dinin yapay evliyalarını, sömürücü evliyalarını anlıyorsanız ATATÜRK onlardan değildi. ATATÜRK Allah ile çok yakındı. Allah'a derin bir derecede inanıyordu. ATATÜRK Allah'ın zuhurunun varlığın her zerresinde olduğunu biliyordu. Atatürk'ün anlayışı İbn Arabi'nin vahdet anlayışıdır. O kültürde yetişmiştir ve bunları söyler. Yani Atatürk'ün Müslüman olmadığını ispat etmek için bir şey bulunduğu zaman insanlar niye bu kadar keyifleniyorlar? Ne kazanacaklar? Müslümanlık bundan ne kazanacak? Ne isteniliyor? Yani gençlik arasında zaten hızlı bir dinsizleşme var. Kötü örnekleri görüyorlar. Müslümanlık buysa biz Müslüman değiliz diyorlar.